Bugünkü konseptimiz e, en yakın kız arkadaşınızın nişanıydı. Gerçekten çok uygun, tam yerinde e, olan arkadaşlarımız da vardı. Az hatalılar da vardı, hiç olmamışlar da vardı. Şimdi günün ikincisini seçeceğiz. Evet, günün ikincisini açıklıyoruz. Gizemay.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, sıra geldi günün birincisine. Ay çok sürpriz bugün.
Evet, wow.
Çok sürprizler içindeyiz.
Aynen öyle.
Söyle bakalım.
Ben, ben gerçekten çok heyecanlıyım, onu söyleyeyim.
Çok şaşırdık. Çok. Evet. <clears throat> Benim bugünün üçümüzün ortak kararıyla gün birincisi Açelya.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok güzel, çok uygunsun gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Turn it up, turn it up, turn it up, and listen to my sound. Turn it up, turn it up, turn it up, and listen to my sound.